Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Fenerbahçe Konyaspor maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Facundo Torres kendisini Bukayo Saka'nın potansiyel bir yedeği olarak gören ve oyununa pek çok avantaj sağlama düşüncesi olan Arsenal'le ilişkilendirilmekte. Sonbaharda iki tarafın görüşmelere başladığı bildirildi ve şimdi Torres iki ekibin görüşmelerde bulunduğunu doğruladı. Orlando City bana Arsenal'le temasta olduğunu doğruladı. Ancak daha sonra Dünya Kupası için ayrıldım ve o noktada olası bir transfer gelişmesini duymak istemedim dedi. Orada kaldım ama şimdi takıma geri döndüğüme göre konuşmanın nereye varacağını göreceğiz. Avrupa'da oynamayı isterim. Çocukluğumdan beri gördüğüm bir rüya. Şu anda Orlando City'ye odaklanmış durumdayım. Ancak hedeflerimde La Liga veya Premier Lig olabilir ve söylentiler buradan geliyor. Ama evet, bunu bir daha söylemek zorundayım ve kesinlikle oralara transfer olmayı oldukça isterim ifadesinde bulundu. Torres Orlando City'yi ABD Açık Kupası şampiyonluğuna taşıdı. 2022 sezonu boyunca bir yıldız olarak dikkat çekti. Geçen Ocak ayında Penarol'den kulüple rekor bir ücret karşılığında sözleşme imzaladı ve 33 maçta 9 gol 10 asist sağladı. MLS kulüpleri sezon öncesine daha yeni başlıyor ve Orlando 25 Şubat'ta New York Red Bulls'a karşı mücadele edecek. Torres ile Arsenal arasındaki bu transferin kısa bir süre içinde çözüme kavuşması beklenmekte. Fransız basınında yer alan habere göre Dünya Kupası'nın yıldızı Sofyan Amrabat, dünyaca ünlü çok sayıda kulüpten teklif almasına rağmen önceliğini Atletico olarak belirledi. Liverpool ve Tottenham gibi kulüplerden de ilgi gören Faslı oyuncu bu tekliflere rağmen önceliğini İspanyol kulübü olarak seçti ve durumu menajerlerine iletti. Fiorentina her ne kadar başarılı orta saha oyuncusunu satmak istemese de tekliflerin 50 milyon euro civarına gelmesi halinde kabul edilmesi bekleniyor. Foot Mercato'da yer alan habere göre Felix'i Chelsea'ye kiralayan Atletico, De Paul'un da takımdan ayrılma ihtimalini göz önünde bulundurup yeniden yapılanmaya doğru gidiyor. Diego Simeone'nin takımının hem bonservis hem de maaş konusunda Premier Lig takımlarının seviyesine çıkıp çıkmayacağı henüz netleşmese de Amrabat kariyerini Arjantinli teknik direktörün takımında sürdürmeye sıcak bakıyor. Takımıyla olan kontrat Haziran 2024'te sona erecek Amrabat'ın sözleşmesinde bir yıllık da uzatma seçeneği bulunmakta. Fransa'nın LFP Hukuk Komitesi Ziyech transferindeki durumu görüşmek üzere çarşamba günü bir araya geldi. Ancak Faslı milli oyuncunun kiralık transferi onaylanmadı. Paris Saint-Germain ve Chelsea ara transfer döneminin son gününde anlaşmaya varmıştı. Ancak belgelerin yanlış gönderilmesi nedeniyle hamle başarısız oldu. Gol Chelsea'nin 3 defa yanlış evrak gönderdiğini çarşamba günü erken saatlerde ortaya çıkardı. Bu durum Paris Saint-Germain'in temyiz başvurusunda bulunmasına neden oldu ve bu başvuru reddedildi. Sonuç olarak sağlık kontrollerini tamamlamak için Paris'e uçan Ziyech'in hayalleri suya düşmüş oldu. Ziyech 2022-23 sezonun geri kalanını Chelsea ile oynamak zorunda kalırken Paris Saint-Germain Teknik Direktörü Galtier ise yıldız oyuncu Neymar'ın son sakatlığı göz önünde bulundurulduğunda alternatiflerinden yoksun kalacak. La Liga'da şampiyonluk için kıyasıya bir yarış veren Barça ile Real, saha dışındaki bir transfer yarışında bir kez daha karşı karşıya geldi. İspanyol basınından Sport'ta yer alan habere göre her iki takım da Premier Lig ekiplerinden City'nin Portekiz yıldızı Bernardo Silva'yı takımına katabilmek için yoğun bir çaba göstermekte.
Silva'nın bonservis bedelinin 80 milyon euroyu bulması beklenirken City'nin bu bedelin teklif edilmesi halinde oyuncunun satışına izin vereceği tahmin edilmekte. İngiliz ekibine 2017'de Monaco'dan transfer olan Silva, forma giydiği 281 maçta 50 gol atıp 56 da asist yaptı. City'ye transfer olduğu günden bu yana Pep Guardiola'nın en güvendiği isimlerden biri olan Silva'nın adı Paris Saint-Germain'de de anılıyordu. Barça'nın La Liga'nın katı finansal fair play kurallarından ötürü Silva'yı takıma katması oldukça zor gözükürken Real ise yıldız oyuncuyu takımdan ayrılması gündemde olan Asensio ve Hazard'a bir alternatif olarak görüyor. Paris Saint-Germain ilgisine rağmen İspanya'da oynamaya daha sıcak bakan Silva'nın Barça'nın durumu göz önüne alındığında Real Madrid'den başka bir İspanyol ekibine transfer olması pek olası görünmüyor. Dortmund'un efsane oyuncularından Reus, Cristiano Ronaldo'nun ardından Al Nassr'a transfer olacağı yönündeki iddiaları yalanlamadı. Transfer söylentilerine açık kapı bırakan 33 yaşındaki yıldız, kariyerindeki bir sonraki sayfaya karar vermeden önce tüm seçenekleri değerlendireceğini ve acele etmeyeceğini açıkladı. Alman basınından Bild'e konuşan Reus, kontratımın bitmesine sadece 6 ay kaldı. Elbette her zaman önüme bakıp seçeneklerimi değerlendiriyorum. Eğer bunu yapmazsam bu kendim ve kariyerim adına büyük bir hata olur dedi. Oyuncunun menajeri Dick Lever da Al Nassr iddiasını yalanlamazken, sözleşmesinin bitmesine 6 ay kalan Marco gibi oyuncuların birçok kulübün ilgisiyle karşı karşıya kalması son derece doğal. Marco Dortmund'un hayatındaki yerini de futbol oynamaya devam etmek istediğini de birçok kez vurguladı. Bu yüzden farklı teklifleri masaya yatırmamız son derece normal dedi. 2012'de Mönchengladbach'tan transfer olduğu Dortmund'da 368 maça çıkan ve 156 gol atmayı başaran Reus dizinden geçirdiği sakatlık nedeniyle uzun bir süre forma giyememişti. Ronaldo'ya yılda 210 milyon dolar ödeyecek olan Al Nassr'ın transfer listesinde yer alan yıldız oyuncunun kariyerindeki yeni adımı merakla bekleniyor. Fenerbahçe, Fransız ekibi Paris Saint-Germain'in Arda Güler için girişimlerini sıklaştırması üzerine Paris ekibine yanıt verdi. Fransız basınından Foot Mercato'nun haberine göre Arda Güler, Paris Saint-Germain'e transfer olmaya yakındı. Ancak Fenerbahçe, Arda Güler için yapılan teklifi reddetti. Haberde Paris Saint-Germain sportif danışmanı Campos'un Arda Güler'i takıma katmak için yoğun çaba sarf ettiği ve genç oyuncunun ailesiyle de bir araya geldiği ifade edildi. Paris Saint-Germain'in Ocak ayında kadrosuna katmayı istediği Arda Güler için Fenerbahçe'nin katı bir tavır sergilediği ve genç oyuncuyu birkaç sezon daha kadroda tutmayı planladığı belirtildi. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 14 resmi maça çıkan Arda bu maçlarda 3 gol atıp 2 de asist yapmıştı. Avrupa'nın büyük liglerinde transfer penceresinin kapanmasının ardından takımları tarafından kadroda düşünülmeyen isimler Türk kulüpleri için fırsat transferine dönüşürken bu fırsatlardan birini değerlendirmek isteyen Galatasaray, dünyaca ünlü İtalyan yıldızı Zaniolo için oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Roma ile masaya oturdu. Sport İtalya'da yer alan habere göre Roma, Galatasaray'dan gelen bu teklifi geri çevirdi. Teklifin sezon sonunda satın alma opsiyonu da içeren bir kiralama teklifi olduğu belirtilirken Roma oyuncuyu takımda tutma kararı aldı. Zaniolo'yu sadece bonservisiyle ya da zorunlu satın alma opsiyonuyla elden çıkartmayı planlayan Roma, daha önce Milan'dan gelen teklifi de geri çevirmişti. Premier Lig Takımlarından Bournemouth'un yaptığı teklifi kabul eden Roma'nın planları, Zaniolo'nun bu takıma gitmeyi kabul etmemesi nedeniyle suya düşmüştü. Daha önce Roma'dan ayrılmak istediğini açıklayan Zaniolo'nun takımıyla olan kontratı 2024 yazında sona ererken oyuncunun gelecek yaz takımdan ayrılması bekleniyor. Trabzonspor bu sezon beklentilerin altında kalan Djaniny için Al-Sharjah'la anlaşmaya vardı. Arap ekibine kiralık olarak gidecek olan Djaniny, Galatasaray maçına çıkmadan önce takımdan ayrılacak. Yeşilburun Adalı oyuncu, Antalyaspor karşılaşmasında oyundan çıkarken ıslıklanmasının ardından ayrılık talebini yönetime iletti. Bu gelişme sonrası Trabzon, Arap ekibiyle anlaştı. Abdullah Avcı Galatasaray karşılaşmasından önce Djaniny ile ilgili olarak "Djaniny çok önemli katkılar sağlamış özel bir oyuncu. Ayrılmak istediğini şiddetli bir şekilde ifade etti. Mevkisinde sıkıntılarımız var" diye konuştu. Bu sezon Bordo Mavili forma altında 27 maça çıkan Djaniny 2 asist yapmayı başardı. Ligde Sivasspor'a karşı aldığı mağlubiyetle sarsılan Beşiktaş, teknik direktör Şenol Güneş'in ısrarla istediği Borini için Karagümrük'e yeni bir teklifte bulunmaya hazırlanıyor. Başarılı oyuncu konusunda 2 milyon euroluk talebi bulunan Karagümrük'e 1 milyon euro teklif eden idareciler, rakam konusunda orta noktayı bulamayınca Beşiktaş'tan yeni bir atak geldi. Siyah beyazlar Borini için Karagümrük'e N'Koudou artı bir miktar para teklif etti. Karagümrük'ün bu teklifi değerlendirmeye aldığı belirtildi. Ara transfer döneminin bitimine sayılı saatler kala Kara Kartal bu operasyonu tamamlamak niyetinde. Dün Karagümrük'ün Ankara Gücü'nü deplasmanda 2-0 yendiği maçta takımının bir golünü atan Borini de Beşiktaş'a yeşil ışık yakmıştı. Haaland Borussia Dortmund formasıyla çıktığı 89 maçta attığı 86 golle birçok kulübün ilgi odağı olmuştu ve Avrupa'nın elit kulüpleri onunla sözleşme imzalamak için sıraya girdi. Ancak en sonunda Manchester City ile anlaşarak Premier Lig'in yolunu tutmuştu. Haaland 2022-23 sezonun başında Premier Lig şampiyonuna katıldı. Fakat şimdiden onun Etihad'dan ayrılacağına dair söylentiler var. Peki Norveçli oyuncu bir sonraki transfer hamlesi için ne zaman uygun olacak? Ve herhangi bir kulübün onunla sözleşme imzalaması ne kadara mal olabilir? Norveçli Yıldız'ın City ile sözleşme imzalamasından birkaç ay sonra Daily Mail, yıldız oyuncunun haftada yaklaşık 900 bin euro veya 5 sezonda yaklaşık 180 milyon euro kazanacağını bildirdi. Manchester City oyuncu ve ailesinin ligdeki rakipleri Chelsea ve Manchester United'da dahil olmak üzere birçok takımla görüştükten sonra 10 Mayıs 2022'de sözleşme imzaladığını doğruladı. Son zamanlarda hem birinci sınıf oyuncuların hem de birinci sınıf olma potansiyeline sahip oyuncuların astronomik fiyatlara transfer edildiklerini gördük. Ancak City Haaland için Borussia Dortmund'a sadece 51 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyerek sahip oldu. Ve Haaland Premier Lig'e hemen alışarak bu sezon Liverpool'un forveti Muhammed Salah'ın tek sezonda kaydettiği 32 golü geride bırakma yolunda ilerlemekte. Attığı goller de devasa maaşına büyük ölçüde katkıda bulunmakta. Çünkü performansına bağlı olarak Norveçli golcünün sözleşmesine eklenen birçok bonus var. Haaland kontratındaki çeşitli ikramiyeleri kazanamamış olsa bile Borussia Dortmund'dan kazandığından çok daha fazla bir miktar kazanıyor. Yıldız golcü 2020'de Alman ekibine katıldığında haftada 130 bin sterlin kazandığını ve yıllık gelirinin yaklaşık 7 milyon sterline ulaştığını gören bir sözleşme imzaladı. Manchester City bu yaz forvet oyuncusuyla 2027 yılına kadar sürecek olan 5 yıllık bir sözleşme imzaladı.
Öte yandan anlaşmasında Real'in 2024 yazında Haaland'ı 175 milyon sterline imzalamasına izin veren özel bir madde bulunduğuna dair söylentiler dolaşmakta. Şart olsun ya da olmasın, Real hala Haaland'ı 2024'te transfer etmeyi umuyor ve İspanyol devi onu hem Cristiano Ronaldo hem de Karim Benzema'nın uzun vadeli varisi olarak görüyor. Ancak 2024'te Haaland'ın etrafında beliren sadece Real olmayacak. Barça Dortmund'daki günlerinden beri yıldız golcüyle ilgileniyor ve yakında onunla tekrar sözleşme imzalamak için harekete geçebilir.